Merhaba, bugün Defya Ailesi mutfağında sizlerle patlıcanı bacon'a çevireceğim. Şimdi bunu nasıl yapacağımı görmek için malzemelerimize bakalım. Evet, işleme ilk önce mandolinimde patlıcanlarımı incecik doğrayarak başlayacağım. Patlıcanlarımı doğradıkça hem kararmamaları hem de acılarını birazcık bırakmaları için tuzlu suya atıyor olacağım. En son bunları tuzlu sudan çıkarıp sıkacağım ve marine edip ondan sonra dehidratörüme atacağım. Şimdi başlıyorum. Patlıcanlarım burada tuzlu suyun içinde dinlenirken ben de sosumu hazırlıyorum. Bunun için aslında bir barbekü sos hazırlıyor olacağım. Ve o barbeküdeki hafif is tatları, hafif tatlılıklar, ekşilikler, baharatlar hepsini burada kullanmaya çalışacağım. Şöyle sarımsak tozu kullanıyorum. Soğan tozum. Tatlılık için pekmezim. Soya sosu. Pirinç sirkesi. Kimyon. İs aroması vermesi için bana burada is aromanız varsa is aroması kullanabilirsiniz. Ama daha kolay bulabileceğiniz bir versiyonu isli tuzlar. Bunlar da benzer bir etki yapacaktır. Karabiber ekliyorum. Yağım. Son olarak da hileli malzemem ketçap. Şimdi hepsini pürüzsüz olana kadar karıştıracağım. Evet, şimdi patlıcanlarımı suyunu hafif sıkarak tepsime alıyorum. Evet, ilk tepsim bitti. Sosumdan cömertçe alıyorum. Ön yüzlerine ve arka yüzlerine süreceğim.
Şimdi patlıcanlarımı hazırladım. Bunu birkaç tepsi için devam edeceğim. Şimdi bunları elli beş derecede dehidratörüme bir gece çıtır çıtır olana kadar bırakıyorum. Önceden hazırlamış olduğum patlıcan baconlarım dehidratörden e, şu an çıkmadı tabii ki. Çıkarıp getirdim. Görüyorsunuz çıtır çıtır ve çok güzeller. E, tabii ki bir bacon değiller ama burada isteğim aslında yapacağım sandviçte normalde bacon'ın yapacağı hem bir doku farkı, yani çıtır çıtır bir doku farkı, hem de onun sahip olduğu birazcık daha isli e, ve tuzlu tatları içerisinde barındırıyor olması olacak. Şimdi diğer malzemelerimi de önüme alıyorum ve harika bir sandviç hazırlıyorum. Enfes bir glütensiz focaccia'm zaten vardı. Dolayısıyla sandviç için daha iyi bir gün olamaz bence. Şöyle cömertçe bir dilim ekmeği yarıya bölüyorum. Bir tarafına pesto sosumu, diğer tarafına da mayonezimi sürüyorum. Domateslerimi dilimliyorum. Bir sandviçin en önemli kurallarından biridir bence. Domatesleri tuzlamadan koyarlarsa ben o sandviçe sandviç demem. O yüzden şimdi domateslerimi şuraya tuzlayıp biraz bekliyorum. Azıcık terliyorlar.
Zaten tuz değdiği an domatesin kokusu hemen dışarı çıkıyor. Domateslerimi dizdim, bekliyorum. Ee, bitki temelli besleniyorsanız bitki temelli mozarella tarifini, yani kajudan yaptığımız mozarella tarifini daha önce paylaşmıştık. Defya Ailesi'nin YouTube kanalında bulabilirsiniz. Ama bitki temelli beslenmiyorsanız gerçek mozarella da kullanabilirsiniz. Domateslerimi biraz beklettikten sonra dizdim. Şimdi üstlerine şöyle hafifçe parçaladım. Mozarellalarım geliyor. Her dizdiğim katta stüdyoda bir heyecan havası. Ve üzerine son olarak da baconlarım geliyor. Ve şimdi sandviçin o taraftan görüntüsünü en hoş kılacak şeyi yapıyorum. Şöyle hafif dışarı sarkıttım. Bakayım bir profiline, süper. Ee, fesleğenlerim. En heyecanlı an kapanış. Glutensiz ekmeğimize yapmış olduğumuz tamamen bitki temelli ama bir o kadar muzur sandviçimiz hazır. Bu sandviçin içerisinde bir sürü farklı tarif kullandım. Bu tariflerin hepsini Defya Ailesi'nin YouTube kanalında bulabilirsiniz ve bir araya getirerek siz de bu tip sandviçler hazırlayabilirsiniz. Bu ve benzeri tarifleri kaçırmamak için Defya Ailesi'nin YouTube kanalını takip almayı unutmayın ve denediğiniz tarifleri bizlerle lütfen paylaşın. Görüşürüz.